Başladım.
Çünkü biz bir taraflarımızı vururuz hep.
Başladım.
Bayağı dostum.
Yukarıda yakalayabiliyorsun.
Arda abi gözü.
Yukarı çıkmamız gerekiyor.
Arda abi düşüyorsun, telefonu bırak.
Emre'cim oyuna bak.
Ne yaparsa yapsın.
Oyuna bak.
Gel hayatım. Şuraya çıkar.
Ben Michael'ım.
Hocam ya.
Aga be.
Ne oldu Arda abi? Arda abi sağdayım. Soldayım, soldayım. Soldayım. Bir yere geç. Kaydıraktayım.
Arkadaşlar ebelerse eğer şey olur.
Turuncu kaydıraktayım.
Sahra nerede?
Sonuncu kaydıraktayım.
Ya birazcık bana şans verin.
Ebe. Sahra nerede?
Ebesin, gözünü kapat.
Her tur Arda abi.
Buradayım. Sol, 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 sol. Arda abi sol, soldayım. Soldayım Arda abi. Sol Arda abi, sol. Sol. Soldayım.
Evet.
Sol.
Ben kaçıyorum.
Ya, Frankly miydi o?
Evet. Değmedin Arda abi.
Arda abi arkandayım. Arkandayım.
Eğlenceli mi oyun?
Arkandayım. Gel buraya.
Oh ha ha.
Gel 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 gel.
Oyunda eğleniyoruz mu?
Ben eğleniyorum.
Arda abi yukarıda değilim, aşağıdayım. Allah rahmet eylesin. Oğlum çıkma yukarı. Ya yukarı çıkma. Çıkma. Çıkma.
Gel buraya.
Arda abi soldayım, sağdayım, yukarıdayım, soldayım.
Yukarıdayım Arda abi.
Arda abi yukarıdayım, bana gel.
Solayım.
Yukarıdayım Arda abi. Arda abi gözünü mü açıyor? Arda abi gözünü mü açıyorsun sen?
Emre gözünü açsam koşarım.
Arda abi görmüyor muyum? Görmemen lazım. İyice kapat gözünü.
Emre görsem koşarım. Değil mi?
Yok.
Emre'cim eğlenmene bak.
Arda abi lütfen.
Gel buraya.
Arda abi.
Elledim seni.
Çektim. Gözünü görme, gözünü kapat.
Oh, oh.
Yapma, gözünü kapat. Arda abi seni. Buradayım, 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 buradayım.
Var bir dakika, bir dakika. Oyun durdur çarparsınız. O yüzden yapmıyorum size de.
Buradayım, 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 buradayım.
Oyun duydu. Oyuna fasulye biliyor musun?
Ha.
Bak. Bak şöyle bir şey var. Değdi mi? Bak değdi mi?
Bak.
Değdi mi?
Arda bu kadar çıkamaz, gözünü açıyor ya.
Emre. Alışkınım ben. Düşman.
Oha.
Arda abi yukarıdayım.
Çabuk.
Arda abi nasıl tırmanıyorsun gözün kapalı?
Gel Arda abi. Gel.
Arda abi bir şey... Gözün kapalı nasıl tırmanıyorsun?
Arda abi. Na sa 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 alasi. Hadi güzel güzel. Na sa sa alasi. Güzel güzel güzel.
Nerede?
Nerede bilmiyorum. Herhalde kalmaz.
Ha Arda abi sağdayım.
Hayır. Çarparsınız. Açık Arda abi.
Bak 15 dakika dedim, yarım saat oldu.
Arda Arda.
Tamam.
45 dakika. Ardacığım görüşmek üzere.
Ebe. Akşam eğlendin mi? Var mı isteğin başka?
Evet.
Abi var mı isteğin?
Görüşmek üzere Arda'm. Canının sağlığı.
Abi ben top alacaktı, 20 lira versene bana.
Kendine iyi bak. Bakayım varsa para yanımda veririm.
Gidiyor mu? Gidiyor mu? Daha.
Teşekkür ederim.
Arda abi.
Aha bak sağ olasın.
Hadi al bakalım.
Arda bakar mısın be? Bir şey soracağım.
Heh.
Söyle. Bir dakika canım, başka bir isteğin var mı?
Arda abi sana.
Mutlu musun? Ha?
Mutluyum.
Var mı başka bir isteğin? Ben elimden geldiği kadar bir şeyler yapıyorum abi, sağ ol.
Arda abi bir saniye kovalama, bir şey soracağım.
Söyle.
10 dakika müjde sana, gözün açık. 10 dakika.
Hayır ya.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Gözüm kapalı, hadi devam.
5 saniye.
Bir dakika, Özgür gidiyor. Bir görüşürüz diyeyim sonra devam.
Özgür'e mi gidiyor?